Aslında en önemli kişi olarak Lucien Arkas'tan bahsetmemiz gerekiyor bu güzel sanat galerisini gezerken. Çünkü kendisinin kitap e, sa- e, hayranı olduğu ve güzel bir koleksiyonu olduğu bilinmekte. Aslında o koleksiyon üzerine bu güzel bina inşa edilmiş. Biz de bugün zevkle gezmekteyiz. Buyurunuz efendim.
Evet, e, birinci katı biraz hızlı geçmek durumundayız. E, dediğimiz gibi ayrıntılı bilgi almak isteyen sanatseverler e, kulaklık alarak burayı e, tekrar tekrar gezebilirler. Süremiz kısıtlı, kırk dakika, o yüzden e, biraz hızlı geçeceğiz.
Çünkü her salı ve her perşembe saat on bir ile on yedi arasında ziyaretçi kabulü söz konusu ve her, e, ziyaret kırk dakika ile sınırlandırılmış ve dört kişi olarak ufak gruplar halinde, e, ziyaretçileri pandemiden dolayı güvenlik ve steril olması açısından, e, ziyarete almaktalar ve her ziyaretçi sonrası da bu galeriler steril edilmekte.
Evet, Henri Martin'in çok güzel gölgeyi de kullandığı şöyle bir yapıtını gösterelim. Belki aramızda izleyenler arasında sanatseverler vardır. Vert üzerindeki köprü.